Vallahi başlattın. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz. Görüyorsunuz ki bugün yanımda Bade var. Benim konuğum. Alkış. Hoş geldin Bade.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Heyecanlı mısın ağacı süsleyeceğimiz için?
Çok heyecanlıyım. Sanki ağacı büyütecekmişiz gibi değil mi?
Evet, şimdi ağaç kocaman olacak ve pespembe çok güzel bir yılbaşı ağacı yapmayı planlıyoruz. Bu sene yardımcı meleğim Bade. Birazcık bel sıkıntılarım var. O yüzden oturarak karşıladım. Kusura bakmayın ama bence çok tatlı bir karşılama oldu ve ağacı çok güzel yapacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman şimdi biz maskelerimizi çıkaralım ve ağacımızı süslemeye geçelim. Bak, ellerine dikkat et ama canın acımasın. Sen o tarafı yap.
Nasıl yapacağım?
Bak şimdi bak, aşağı indirdim ve tüm dallarını açtım. Anladın mı?
Anladım.
Hepsini tek tek açacağız. Bu biraz uğraştırıcı.
Hepsini mi?
Evet, o zaman kocaman olabiliyor.
Çok zor olacak ha. Ama başaracağız.
Evet, iki kişi yaparız.
Ama en azından sonunda güzel bir şey ortaya çıkacak.
Evet, zaten en zor kısmı bu, süslemesi çok zevkli. Çok komik olacak burayı hızlandırınca.
Ay, <laughs> bir saat sonra, iki saat sonra.
Tuttum.
Ben üst tarafa geçiyorum derken çok güzel oldu.
Geç bebişim.
Bak şuraya, şuraya bakar mısın?
Baksana işte hepsi böyle olacak.
Çok güzel.
Çok tatlı. Benim gibi birinden normal çam ağacı rengi olmayacağını tahmin ediyordun değil mi Bade?
Yay, artık. Hı hı.
Pembe alacaktı tabii.
Yani.
<laughs>
Senin en sevdiğin renkti?
Ben lila rengine aşığım ama kahverengi hariç tüm renkleri çok seviyorum.
Ben de siyah ve beyaz. Hayır.
Aa, çok asil renkler ama o ikisi. Dün giymiştin, çok yakışmıştı siyah beyaz.
Ama bütün renkleri de seviyorum.
Ben de bütün renkleri seviyorum ama lila, pembe, maviye aşığım.
Ben de aynısı. Ben de favorilerim hep öyle.
Ya.
Oo! Evrimleşiyor.
Eh, eğer boyun yetmiyorsa bana bırakabilirsin.
Tamam. Zaten çok uzunum. yedi yaşında çocuk bu kadar uzun olamaz.
Gerçekten çok uzunsun sen. Beni çok geçeceksin bir iki seneye kesin.
Baksana bir de point yaptığımda tam şeyi çok...
Evet.
Bakıyorum.
Nasıl duruyor? Altlar nasıl? Olmayan yerler varsa düzeltelim.
<laughs> Evet, karşınızda. Hemen de bir dakika.
Oldu değil mi iki kişi?
Aynen aynen.
Bakalım kel yerler var mı? Oraları düzeltelim. <laughs> Yerim seni.
Bir kere basılan butona iki kere bastığında ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
İki kere basmış oluyorsun.
Ay çok haklısın. Gerçekten düz mantık.
Düz mantık. Benim bedava. Bence iyi. Ama şurası yani bak şu taraf çok bol oldu değil mi?
Evet, şura boş. Niye boş? Evet, ağacımızı bitirdik. İki kişi bence bayağı hızlı yaptık Bade.
Evet.
Sence? Evet, ağacımız artık süslemeye hazır olduğuna göre şimdi en heyecanlı ve en tatlı bölüme geçiyoruz bence.
Evet.
Çünkü en zevkli bölüm kesinlikle ağaçları süslemek. Özellikle böyle bir pembiş ağacı çok tatlı süsleyeceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım Bade, süsleri getirsene.
Tamam. Süs poşetimiz.
Bir paket süs poşetimiz var. Aynen yere koyabiliriz.
Hemen mordan başlıyorum.
Hadi önce evet onları yapalım.
Bir şey söyleyeceğim, bu karışmış.
Ver açayım, sen bunu yap.
Bu açılmış. Ben bunu şöyle doluya doluya arkadan şöyle şöyle yapacağım.
Aynen. Aynen hadi yap. Tamam. Çok renkli bir ağaç olacak.
Evet, ben de şöyle çarpı gibi bir şey yapıyorum şu an. Öyle bir şey oldu benimki. Heh, bence böyle güzel oldu bak.
Çok iyi.
Ben bir tane daha bulmaya çalışıyorum. Kırmızı.
Kırmızı var. Aa, toka o. Yılbaşı tokası gel.
Kırmızı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yılbaşı tokası bak. Seni bile süsledik. Bade çok yakıştı.
Seni de süsleyelim.
Var mı?
Bilmem.
Öptüm.
Ah, öp, öteyim mi?
Evet öp. Benimkinin düdüğü içine kaçmış. Bak bu çok iyi. Bak şimdi ne geliyor.
Bunlar yanacak mı?
Evet.
Bunlar yanacak ha.
Hadi sen onu keyfine göre diz. Ben en son ışıklarını açacağım.
Tamam, ben bir şu dolanan yerleri hemen.
Yardım edeyim mi?
Olur. Şurası çok.
Tutuyorum, sen dola ama ön taraflarda kalsın hep.
Tamam. Aynen. Çünkü ışık ön taraflarda olursa daha güzel olur. Güzel.
Açıyorum, hazır mısın?
Aç. Aha! Şimdi dolayacağım.
Dur bakayım, ben de şu Noel anne şeyini takayım bari.
<laughs> Tamam. Bu da böyle bir yerde dursun ya. Güzel olur bence şöyle.
Kafasına bile takabiliriz onu, biliyor musun?
Ama o zaman taç.
Hem onu yaparız hem onu. Bakarız hangisi güzel duruyor.
He, bunun üstüne taç.
Evet.
Yürüm.
Hadi tak. <laughs> Çok tatlı oldu.
<laughs>
Bence o kalabilir de yani.
Bence şöyle birazcık güzel yapalım. Ama şunu öne... Heh, şimdi oldu.
Evet, Noel anne ağacı oldu.
<laughs> Çok güzel.
Hadi bu süsleri takmaya devam. Şu kar tanelerine bayılıyorum ya. Çok güzeller değil mi?
Oo, kar tanesi. Bunu da gösteriyorum. Hepsini gösteriyorum.
Evet.
<laughs> Süper gidiyoruz. Süper.
Pastaya benzedi ya.
Aynen.
Yiyesim geldi.
Şuradan bakınca bak, şuradan bakınca çok güzel.
Evet. Geçen senenin konsepti hatırlıyorsan Barbie'ydi ama aynı yapmak istemedim bu sene. Rengarenk istedim. Geçen sene Barbie stickerları yapıştırmıştım ağacıma ve Barbie'leri koymuştum.
Hmm. Birazcık da bana ver.
Al.
Ben hatırlıyorum.
<laughs>
Ah, düştüm.
Ama her sene aynı olmaz diye.
Kurtardım. Şunu.
Kozalaklarım da çok tatlı değil mi?
Evet. Sen mi topladın?
Yok, hazır aldım, böyle boyalı satılıyor. Ha, bu arada bu tüm süslerim ve ağacımın da linkini aşağı bırakacağım. Oradan eğer böyle pes pembe bir ağaç istiyorsanız hepsini bulabilirsiniz benim linkimde.
Bir şuraya şey takacağım. Güzel olur.
Tak, boyun yetiyor mu?
Yetiyor yetiyor.
Benim yetmiyor oraya. <laughs>
Ben yetiyor.
Daha bir sürü süsümüz var Bade.
Ben senden daha büyüküm. <laughs>
Şu an kesinlikle öylesin.
Heh, güzel oldu bence.
Ay, evime renk geldi.
Aynen ya.
Hadi devam, bak poşetin içinde bir sürü süs var.
Tamam tamam.
Tak sen. Ha, gitmiş.
Gitmiş.
Üzgünüz.
Böyleydi ama. Bir şey söyleyeceğim. Aşağısı çok boş kaldı.
Evet ama aşağısı boş kalsın. Neden biliyor musunuz? Aslında beni takip edenler Instagram'dan bilir. Çünkü Grey sürekli çalıyor bu süsleri. Şimdi kalabalığız diye çalmaya cesaret edemiyor ama Bade bak akşam siz gideceksiniz ya. Hepsini çalacak. Bunları devirmeye çalışacak. Bir tane videosu var Grey'in. Komple ağacı üstüne deviriyor, biliyor musun?
Vay vay vay.
O videoyu bulup izleteceğim sana. Beni takip edenler bilir.
Tamam.
Buraya da bulursam eğer koyarım. Biliyorsun değil mi? Yani o yüzden riskli bu ağaç. Evde kedi olanlar zaten bilir. O yüzden altlara takmamamız daha iyi. Benim ağacımın altları hep kel kalıyor.
Tamam.
Bu yüzden işte. Ben bu yanı süslüyorum. Bak bu yan benim, diğer yan senin, haberin olsun.
Tamam. İpi kopan disco.
Bazı fail'lar.
Şunu da şöyle.
Durursa koy.
Yok ya, bu sallanır bir şey olur düşer. Ama
Grey onu bir güzel çalar var ya.
ne? Şey gibi kaydırak böyle gidiyor.
Evet.
<laughs> Eğlence parkı. Durdu, durdu, durdu.
<laughs> Çok iyi.
Bunlar ne? Neden bunların bir şeyi yok?
Kopmuşlar işte.
Bunlar neden Olmuş.
Geçen yıl almıştım. Geçen yıl kopmuşlar.
Neyse şöyle koyalım. Düşme sakın. Sakın.
<laughs>
Şahane bir video oldu.
Ben artık burada yer bulamıyorum. Bade senin o tarafta yer varsa koy bunları.
No. Ben şuralarını hiç koymamışım.
Koy işte artık. Bak şimdi ben sana vereyim, sen koy. Bunların hepsini bitirmemiz lazım.
Hadi işbirliği.
Hadi. Hadi ipleri olmayanlara sinir oldu anladığım kadarıyla. Ben sana iplileri veriyorum, tamam mı?
Tamam, ipsizleri de bana ver, ben onları durdurmaya çalışacağım.
Tamam.
Disco. Düne sinir oldum senin. Hem de ipli. Ne şans.
Onu da koy. Çok şirin gözüküyorsun ağacın yanında. Acaba böyle mi çeksek thumbnail'ı bak? Böyle yapabiliriz.
Sen şöyle.
Tamam.
Ha?
Diyorsun ağacımız hakkında. O zaman şimdi ağacımıza tacını takalım mı?
Olur. Tacı geliyor.
<laughs> O zaman ben sana veriyorum, sen oraya çıkıp koyuyorsun.
Nerede?
İşte geldi tacımız. Evet, şimdi hadi ağaca taç takılsın.
Şöyle. Deniz kabuklu.
Evet, bakayım. Evet, çok iyi gözüküyorsun.
Oldu.
Evet, oldu gerçekten. Noel anne hem deniz kızı, her türlü bir ağaç oldu gerçekten. Çok tatlı duruyor. Bir dakika, hemen uzaktan bakmamız lazım.
Düştüğüne sinir oldum.
Koy onu geri. Evet. Hadi size tarif etsin ağacımızı.
Önce rengarenk böyle, önce böyle küçücük bir şeydi ama büyüttük böyle.
Nasıl yaptık anlat.
Sonra poşetimizden şey bir tane böyle süsler falan aldık. Ondan sonra şu deniz kabuklarını böyle doladık falan. Bunların renklisini astık. Bu yıldızları falan. Bir de disko toplarını. Bunları da astık. Çok güzel oldu. Burayı buraları aldığı için o yüzden altı yapmadık.
Evet, altını size göstermiyoruz çünkü ağacımızın altını birazcık boş bıraktık. O yüzden dolu olan kısmını size gösteriyoruz.
Aynen.
Baksana böyle sarılı ağaca. Aşırı tatlı durmuyor muyuz şu an?
Evet.
Aşırı hızlı oldu ve bence çok güzel oldu.
Bir de şey böyle e, altlardan başladık biz. Burası kel kalmıştı ama artık yaptık biz. Sonra şu Noel Baba'yı taktık.
Evet. Gösteriyorum.
Ondan sonra da süsledik, bir tane deniz kabuklu taç koyduk. Ve karşınıza ağaç.
<laughs>
Yılbaşı ağacı.
Ve pembe.
Evet.
Bade şu an poz verir misin?
Tamam.
Ben pomponlu kız ve <laughs> Noel annesi.
Çok yakıştı kafandaki. Evet, Noel anne ben ve sen de Noel kız, Noel pompon kızı. Evet, biz ağacımızı süsledik ve bitirdik. Şimdi keyfine bakıyoruz. Sıcak çaylarımızı içeceğiz ve ağacımızı izleyerek yapacağız değil mi bunu?
Evet.
Çünkü mükemmel bir ağaç oldu bence.
Çok emek, çok emek uğraştık.
Tabii çok emek verdik ve tam bir kremalı pasta gibi duruyor gerçekten.
Evet ya.
Valla Bade iyi ki geldin, yoksa ben tek başıma bunu böyle bu kadar hızlı bir şekilde asla kuramazdım.
Bence on dört saat sürerdi ama bir dakikada hemen yaptım.
<laughs> Değil mi? Çok hızlı yaptık. Bade bu arada taşlarını gösterir misin yüzüne yapıştırdığım?
Burada.
Acayip tatlı gözüküyor. Belki uzaktan görmemişsinizdir. Bade senin de bir ara böyle hani makyaj videosu da çekelim ama böyle daha taşlı böyle minik minik makyaj gibi bir şey.
Olur. Bana yapacaksın ama.
Evet ama sen de bana yapacaksın.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Evet, eğer kanalımda daha fazla Bade'yi görmek istiyorsanız aşağıya ikimiz hakkında nasıl videolar çekebiliriz bunu yazabilirsiniz. Sizin önerdiklerinizi belki çekeriz, ne dersin?
Olur.
Bu arada Bade'nin Instagram'ını da şu alt köşeye koyuyorum. Onu takip etmek için de mutlaka bakın, oradan çok güzel içerikleri var kendisinde. O da Instagram'da çok aktif biri değil mi? Hem de kendisi oyunculuk yapıyor.
Hı hı.
O zaman şerefe gel çın çın.
Evet.
Yeni yılınız kutlu olsun. Bu videoyu bir tık yeni yıldan erken paylaşmak istedim. Çünkü belki ağacını bizim gibi süslemek isteyenler olabilir.
Evet.
Bence çok keyifli bir video oldu Bade.
Bence de.
Tekrar teşekkür ederim. O zaman kapanışta öpücük atalım hadi.
Tamam.
Görüşürüz başka videolarda. Bay bay. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.